Nasıl bir vicdandır, nasıl bir izandır? 7 çocuğu, 11 çocuğunu büyüt, yetiştir kadın, anne, hanımefendi dediği gibi. Sonra gel satırla saldır, öldüresiye. Umarız bir an önce toparlar. O yeni kurduğu hayata kaldığı yerden devam eder. Bu eski eş denen yaratık da o cezaevinden umarız bir daha hiç çıkamaz. Şimdi enerji içeceği içti öldü, bir daha uyanamadı yönünde çok haberler dinliyoruz. Çok haberler getiriyoruz ekranlarınıza. Bunun sonuncusu 15 yaşında bir genç. Büyükçekmece'de yaşıyordu. İçtiği enerji içeceği sonrası can verdi. Bu bir iddia. Sonrasında Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak ince. Fakat bu haberleri çok oluyor, çok geliyor. Sahi bazı ülkelerde yasaklandı biliyorsunuz enerji içecekleri. Sahiden o kadar etkili mi? Sahiden insanları öldürüyor mu? Yoksa bazı insanları mesela Covid-19'da kronik rahatsızlıkları olanlardaki mesela kronik rahatsızlıkları olanları mı öldürüyor bilmiyoruz. Şimdi fakat daha çok genç yaştaki gruplar, genç yaş gruplarındaki insanları öldürüyor. Belli bir yaşta da hipertansiyon, diyabet, obeziteye de yol açtığı söyleniyor. Uzmanlarına sorduk.
Enerji içeceği tüketiyor musunuz?
Tüketiyorum.
Haftada bir kez tüketiyordum yani. Ya da eğlence yerlerine gittiğim zaman.
Enerji verdiği için tükettim.
Çok sık değil. Bazen kendimi yorgun hissettiğim zamanlar oluyor.
Dinç kalmak için içen de var, enerjisine enerji katmak için tüketen de. Oysa enerji içecekleri hem ciddi risk barındırıyor hem kalbi vuruyor.
Enerji içecekleri kullanıldığında bir müddet sonra alışkanlık yapıyor. En belirgin etkisi tabii ki kalp üzerine. Yüksek doz aldığında kalbin damarlarının kasılmasına neden oluyor. Kalp krizi geçiriyor. Ani ölüme neden olabiliyor.
Tehlike 15 yaşındaki Tamer Arslan'ın enerji içeceği içtikten sonra öldüğü iddiasıyla gündeme geldi. Nedeni de yapılan incelemede boş enerji içeceği kutusunun bulunmuş olması.
Daha önceden içtiğini gördün mü?
Bir kere gördüm, onun da dışında görmedim.
Diyorlar ki enerji içeceğinden kalbi durdu. Öncelikle otopsiyi beklesinler.
Tamer Arslan'ın kesin ölüm nedeni adli tıpta belirlenecek olsa da o ihtimal bile enerji içeceklerinin yeniden tartışılmasına yetti.
Hipertansiyon yapıyor uzun süreli kullanımda. Çünkü damarları kasıcı etkisi var. Karaciğere dokunuyor, böbrek yetmezliği yapabiliyor bu uzun süre kullanımda. Şeker hastalığının ortaya çıkmasına neden olabiliyor.
100 mililitresinde 10-11 gram şeker var. İkincisi kafein var. 1 litrede 75 miligram civarında kafein içeriyor. Kafein ön planda olmak üzere vitaminler, ginseng, ginkgo biloba gibi bir takım maddeler var. Bunlar kombinasyon halinde oldukları zaman özellikle kafeinin etkisini arttırıyorlar. İdrar sökücü etkilerle Vücutta su ve elektrolit azalıyor, adrenalin artıyor, aritmi potansiyeli artıyor ve neticede ani bir takım kötü kardiyak sonuçlar oluşabiliyor.
Kısacası en çok kalbi hedef alıyor. Bu gerçeği bilenler önlem alıyor.
Kullanmıyorum, kullanmayı da önermiyorum.
Peki neden?
Neden? Çünkü içerisinde yapay enerji var. Kalbini de yoruyor, dolaşım sistemini de yoruyor.
Bilmeyenler duyunca korkuya kapılıyor.
Çok sık değil ama birkaç kez içtim. Kalp krizi geçirenler falan oldu ya, onları duyunca korkmaya başladım.
Öldürmese de süründürüyor. Çoklu organ hasarına yol açıyor. En çok da gençler tüketiyor.
Daha fazla ders çalışsınlar diye öğrenciler yoğun olarak bunu kullanıyorlar. Uzun yola giden şoförler, gece iş yapan insanlar olabilir. Bunlar ayık kalsınlar diye, daha fazla iş yapabilsinler diye yoğun olarak kullanıyorlar.
Enerji içecekleri özellikle 1990'dan sonra giderek artmakta. Allah'tan Avrupa, Amerika'ya göre daha az bir yerdeyiz ama kesin olarak zararlı sonuçları var tıbben, özellikle kardiyoloji alanında.
Uzmanlar Avrupa'nın bazı ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de enerji içeceklerinin raflardan kaldırılmasını öneriyor.
Tıbbi gerekçeler eğer yeterli olursa bu enerji içeceklerinin kaldırılması fikrindeyim. Günde 3-4 taneden fazla içilmemesi uyarılıyor. Ama literatürde bildiğimiz kadarıyla 2-3 tane 250 gramlık enerji içeceğiyle de kötü, hatta ölüme kadar varabilen sonuçlar olmuş.